Sayın Başkanım nasılsınız?
İçme suyu. Bugün Bakan Bey'e izah ettiğimizde Bakan Bey de dedi ki 2-3 parça yapalım dedi.
Evet, doğru.
Şimdi öyle bir şey olunca bütün şu anda yapacağı yapıya ihtiyacı var ama bu dönem değil. Önümüzdeki dönem artık bu olur. Onu sağlamamız lazım. Yani şimdiden takip etmemiz lazım.
Ama yani özellikle
Şu anda Midyat'ta devam eden projelerden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Sayın Vekilim, Kültür Merkezi projemiz şu anda devam etmekte. İnşallah önümüzdeki yıl faaliyete açmayı düşünüyoruz. Yine aynı şekilde daha önce Emniyet Müdürlüğü olan binayı sizin de katkılarınızla Sayın İçişleri Bakanımızı ziyaret ettik daha önce beraber ve kendisi sağ olsun polis evine dönüştürülmesi talimatını vermişti. İnşallah onu da bu sene sonunda faaliyete geçiyoruz. Yani Midyat kısacası bir otele daha kavuşmuş oluyor. Bu da turizm açısından çok önemli bizim için. Yine aynı şekilde spor kompleksi inşaatımız devam ediyor. %65 seviyelerindeyiz. Müteahhitle ufak bir anlaşmazlık var. Onu da inşallah kısa sürede çözüp önümüzdeki yıl ortalarında bu spor kompleksimizi Midyatlı gençlerin hizmetine sunacağız. Yine ilçemizin ihtiyacı olan Adalet Sarayı inşaatı başlamış bulunmakta. Şu anda temel atma için hazırlık yapılıyor. Burada da hem sizlerin hem diğer vekillerimizin emeği var. Ben hepinize tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Midyat'ın temel ihtiyaçlarından biri olan Ağız Diş Sağlığı Merkezi ihalesi yapıldı. Şu anda biz belediye olarak ulaşım yolu olmadığı için yoluna başlamış durumdayız. Müteahhit firma yol bittikten sonra hemen inşallah onun da inşaatına başlayacağız. Yine Midyat'ımız için hayati sorunlardan biri olan sokak sağlıklaştırma. Hem Estel'de hem Midyat'ta büyük bir hızla devam etmektedir. İnşallah bugün eğer vakit kalırsa oraları da sizlere göstermek isteriz. Yeraltı mağaralarıyla ilgili çalışmalarımız yine devam etmekte. Kültür Bakanımızı beraber ziyaret ettik sizlerle. Onun da Eylül ayında Midyat'a geleceğini ve Midyat'ta konaklayacağını söyledi. İnşallah bakanımız geldiğinde bu yeraltı mağaralarıyla ilgili de sonuca vardırmış olacağız bir şekilde.
Belediye hizmet kampüsü yaptık. Gördünüz mü? Götürdük mü daha önce Şehmus abi? Yeni bir hizmet.
Tabii tabii. İki kez, iki üç kez gittik.
Oraya götürdük. Orası 85 bin metrekare üzerinde zaten milli emlağa ait bir yerdi. Yani bir belediye binası yapmaktan kurtardık ilçeyi. Mardin Midyat yolu. Hem sizlerin hem diğer vekillerimizin katkısıyla çözüldü, temeli atıldı. Ben tekrar sizlere ve diğer vekillerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve valilik ortaklığında bölge müdürümüz de belediye bünyesinden bir arkadaş ayrıldı, oraya atandı. Şu anda parselasyon işlerine başlamak üzereyiz. İnşallah oraya da Antep'te Midyatlı yatırımcıları çekmek suretiyle Midyat'taki işsizlik oranını bir nebze de olsa düşürmeye çalışacağız. Yine Midyat'ın ihtiyaçlarından biri olan sanayi sitesi, ikinci sanayi sitesi. Onun da işlemlerine başlamış bulunmaktayız. Biz bu kooperatife destek veriyoruz, yollarını yapıyoruz. Onu da eğer hayata geçirirsek Estel ve Midyat'taki şehir girişlerindeki lastikçi, kaynakçı, buna benzer esnafımız siteye taşındığı zaman şehir daha da temizlenmiş olacak. Daha da güzel bir görünüm alacak. Köy yollarıyla ilgili sizlerin de desteğiyle Vali Bey'le işte görüşmelerimiz devam ediyor. Bazı hukuki sorunlar var. Onları da aşmak üzereyiz. Hukuki sorunu olmayan köy yollarına başladık. O gün beraber baktık. İlgili de büyükşehir kısa da olsa bir metraj çıkardı. 35 kilometreye yakın. Hem beldeler hem merkez anlamında. Bu sene inşallah ona da başlıyorlar. Şehir içindeki kaldırımlar bitmek üzere. Biz yönetime geldiğimiz zaman gerek Batman yolu, gerek Mardin yolunda kaldırım yoktu. Şu anda kaldırımlarımız bitti. Elektrik direklerini de aydınlatmayı da yerin altına almak suretiyle büyük bir çalışma var. Estel'de Köşk Meydanı tabir ettiğimiz bir yer. Orayı da o gün Bakan Bey'e sunduk. Ekonomik ömrünü tamamlamış binalar var. Hatta bazılarını boşalttık yıkılmasın diye şu anda boş. Orayı da gösterebiliriz.
Gördüm geçen.
Bunu takip etmemiz lazım. Kent meydanıyla ilgili bir proje çizdik. Şu anda esnafla görüşmelerimiz devam ediyor. Onlardan imza alıyoruz. İnşallah onu da hayata geçirirsek Estel'in potansiyeli turizm açısından biraz daha gelişmiş olacak. Yine aynı şekilde Midyat'ta gerek botanik bahçe gerek mesire alanımız yok. Orman Bakanımıza beraber ziyarete gittiğimizde bize hem kampın yanındaki ormanlık alanı Jandarma Hatıra Ormanı Nusaybin yolunda ve Acırlı yolundaki ormanı tahsis ederek buraları mesire yeri yapmamız için yazışmalara başladık. İnşallah onu da en kısa sürede çıkarmış olacağız. Benim söyleyeceklerim bunlar. Ben tekrar bize verdiğiniz destek için ve bundan sonra yapacağınız destekler için şahsım ve Midyat halkı adına şükranlarımı sunuyorum.
En uyumlu çalıştığımız yerlerden biri ve zaten çok kısa bir sürede merkezi hükümetin hem de ağırlıkta belediyenin yapmış olduğu işleri saymak bile ciddi bir zaman.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla 17-18 madde.
O çekmedik daha, bazılarını saymadık.
Evet. 17-18 madde. Şimdi Veysi Başkanımın hem tecrübesi, geçmiş siyasi deneyimi ve mühendis oluşu çok pratiklik sağlıyor. Bir de biz de Ankara'da yani hemen hemen istisnasız her 15 günde bir mutlaka gelir ve işlerini takip eder. Çok baskı kurar. O baskıya bizi de <laughs> katar, doğru da yapar.
<laughs>
Çünkü bizim bürokrasimiz sağ olasın. İşte bakanlarımız bir talimat veriyor. Bürokrat da bakıyor yani orada ne kadar önemli değil. Eğer çok bastırırsanız bu sefer onun olmaz. Yani Veysi abi'de de hakikaten böyle bir direnç var ve çok güzel bir azim var. Ben takdir ediyorum. Midyat'ın bu dönemde birçok dönemde yaşamadığı yenilikleri, ilkleri şehircilik açısından, kültür açısından çok büyük atılımlar olacağına inanıyorum. Hep birlikte teşkilatlarımız da bizlerle birlikte. Hamdolsun da çok büyük bir uyum içindeyiz. Sürekli istişare halindeyiz. Bu da önemli. Ben az önce partide de söyledim. Bu kültürel meseleler önemli. Çünkü belli ki buranın önemli lokomotiflerinden biri Artuklu'da olduğu gibi yani Mardin genelinde turizm olacaktır. Yani bunu göz ardı edemeyiz. Bunun için de altyapımızı hazırlamamız lazım. Tabii Veysi abi unuttu en önemli noktalardan birini. UNESCO bizim geçici listeye girdik. Yani ama ben özellikle bu Köşk Meydanı veya Ester Meydanı diye, Kent Meydanı diye adlandırdığımız yerin çok önemli olduğuna inanıyorum. Burada Midyat'ta kalış süresini arttıracak bir şey. Yani biz Mardin'de de aynı şeyi düşünüyoruz. Yani Mardin sadece işte müze, Ulu Cami, müze, Kasriniye ve Deir-Zaferan'dan ibaret bir yer değildir diyoruz. Yani insanlar genelde tur operatörleri bu üç noktayı geziyor. Buraya da geliyor, konuk evine geliyor, Midyat çarşısını geziyor, bir tane hanı geçiyor, tak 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 gidiyor. Bu Midyat'ın zararına, Mardin turizminin zararına. Siz turisti ne kadar çok ilçenizde, ilinizde bırakabiliyorsanız O kadar önemli. Tabii yine bu kültürel, benim de şehir kültür başkan yardımcılığımdan dolayı ve tamamen kültür konularını Sayın Başkanımız Çiğdem Karaaslan'ın bana tevdi etmesinden dolayı bu konuda bir şanslılığımız da var. Sürekli ilgili bakanlıklarla, ilgili genel müdürlüklerle istişare halindeyiz. İnşallah ayın 12'sinde yanlış demiyorsam Abdurrahman Efendi Restorasyon Evi'nin ihalesi yapılıyor.
Allah razı olsun.
Tamam. Yani bunu da çok bu müjdeyi verelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu çokça takip edilen, Veysi abinin çok çok takip ettiği bir iş.
Çok çok önemli. Çok çok önemli.
Biz de defalarca gittik. İnşallah 12'sinde bir kaza bela olmazsa o olacak. O olduğunda işte Alınsız çok daha önemli bir destinasyon alanı.
Aynen öyle. İkinci bir konuk evi olacak Estel'de.
Tabii.
Evet.
Bu karayollarının yerine yapılacak çok uğraşıldığında bir millet bahçesi var. Bu da şehre nefes katacak, şehrin tam merkezindeki alanın alında çok önemli. O da 13 Eylül yanlış değilsem. 13 Eylül.
Prestij projesi.
Tabii.
Evet.
Bu da yapıldığında ben tekrar hem ilçe başkanımıza, başta belediye başkanımıza yapmış oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün de inşallah kırsaldaki mahallelerimizi ziyaret edeceğiz hep birlikte. Oranın da dertlerini, sorunlarını dinleyeceğiz.
Olur.
Sorunlarımız var mı? Var. Ama bunların da üstesinden gelebilecek güçte, kabiliyette olduğumuzu belirtir.
İnşallah. İnşallah.
Hepinize saygı ve sevgi.
Sizleri ziyarete geldik. Bir sorun var mı, yok mu? Bir ihtiyaç var mı? Yapılanlardan memnun musunuz? Onu ölçmeye geldik.
İhtiyaçlar her zaman vardır ama ihtiyaçların çoğu sağ olasın. Siz olmaz.
Gel, gel, gel. Hadi.
Bunlar
Hadi dayı.
sağ ol, sağ ol. Mekana da şimdi
Hadi Allah muvaffak etsin.
Selahattin abi bunları bana ulaştırırsın bunları.
Vekilimiz de geldi.
Bayan nasılsınız? Tanışıyoruz.
Bülent abi de eski adayımız, adaydı.
Yönetim kurulu üyemiz.
Evet.
Çok arkadaşlar ben tanıyorum.
Hasan Bey de yönetim kurulu üyemiz. Özel Başkan Yardımcımız.
Evet. Kendi kendimizden geleni yapıyoruz zaten, değil mi?
Tabii tabii.
Yolumuz iyi Allah'a şükür.
Evet.
Vallahi oğlum iyi ama köy içi başkan sağ olsun zaten vallahi şu ana kadar kimse bize
Parke.
Sağ ol. Sağ ol. Başka zaman inşallah. Başka zaman.
Nasılsınız? Sağ ol başkanım. Hani yani bak hemen bir şey hazırlamam. İçeri mi giriyoruz?
İstiyorsan içeri girelim, istiyorsan yapılan yeri He.
Biraz görelim. Tamam, görelim.
Evet.
O dosyayı getirin, dosyayı.
Bayağı bir 10 tane mezramız var.
Yani asfalt mı lazım?
Evet.
Altyapısı var.
Hazır. Her şey Büyükşehir Belediye tarafından hazırlandı. Sadece asfalt.
Tamam. Başka?
Acil.
Acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin. Al. Bayan şeyi verin. Ver. Bayan, bayan. Kızlar, bu kıza bir şey verin ya. Gel, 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 gel.
Kızlar.
Ona verin. Gel buraya, gel, gel.
Gel bak başkan seni çağırıyor.
Ah. Buna bir şey getirin.
Köydeyim.
Haydi.
Hadi dönelim.
Tamam mı? Cumhurbaşkanımız gönderdi size.
Peki.
Ha. Senin adın ne? İsa.
Fatma.
Belediye Başkanı, ilçe başkanı ve heyetimize kendim ve mahalle halkı adına hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Allah sizi muvaffak etsin. Mercimekli mahallemizin ilçe merkezinde her ne kadar uzaklığı 6 kilometre olarak gösteriliyorsa yol kısaltmalarından dolayı 4 kilometreye indirilmiş ve konum bakımında da güzel bir coğrafi durumu mevcut. Yapılırsa başta okula gidecek minicik çocuklar kurtarılacak. Arz ediyorum. Eksiklerimizi ve
Tamam.
Vekilimiz buradayken bir talebin varsa büyükşehirle ilgili, bizimle ilgili.
Büyükşehirle ilgili olarak bir kanalizasyon çukurumuz var.
İşte onları not yazdım vekilime.
Şimdi bizim kanalizasyonun çukuru üstü açıktır.
Bunlar burada sürekli.
Park Yok ya, yolu ya yaptılar, orayı yaptılar, kapatmadılar.
Selamun aleyküm. Efendim,
Diyarbakır'da bıraktı.
Öyle mi?
Sayın Vekilim. Diyarbakır'da bıraktı ama getirmedi. Başkan da biliyor.
İmkan yok mu?
Vallahi imkan var da. İmkan var ama
Sen notunu yaz. Notunu ver bana. Tamam, ilgileneceğiz. Biz her zaman buradayız.
Ya biliyoruz, biz biriz zaten.
Sayın Vekilimizin tabii mecliste görevi var. Biliyorsunuz divan üyesidir.
Pandemi de vardı.
Pandemi vardı, bir de genel merkezde de görevi var. Onun yükü ağır. Haliyle yani fazla zaman bulup gelemiyor. Ama inşallah bu tatilde zaten hep beraberiz. İşte fırsat buldukça ilçeleri, köyleri geziyor. Vatandaşımızın sorunları var mı, nedir, ne yapılabilir? Onları tespite geldik. Bugün de buradayız. Köyle ilgili, mahalleyle ilgili bir talebiniz, bir sıkıntınız varsa bunu dinleyelim. Sayın Vekilimizle beraber onları ilgili yerlere aktaracağız. Ama büyükşehir, ama Ankara. Onun için evet, söz sende. Buyurun.
Vakıf zaten. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Mardin'e de mesela Mardin'e nasıl bir yüreği.